Kariyer Kafası'nın yeni bir bölümünden herkese merhaba. Öğretim görevlisi Salih Torlak, Kariyer Merkezi adına herkese merhaba diyorum. Bugün Eğitim Fakültemiz Okul Öncesi Anabilim Dalı öğretim üyelerimizden Doçent Doktor Burcu Özdemir Beceren hocamız bizlerle. Kariyer Kafası'nın yeni bir bölümünde yine kariyer ve bu konudaki özellikle gençlerin erken çocukluk dönemi ile ilgili süreçlerini ele alacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Salih Hocam. Merhabalar.
Merhabalar. Kariyer Kafası programında gençlerimizin sadece mesleki gelişimlerini değil, kariyer konusundaki bakış açılarını, günümüzün değişen paradigmalarını, kendi geleceklerini tasarlarken bizim onlar için neler yapabileceğimizi, bu konuları ele alıyoruz. Tabii ki kariyer deyince eskiden biraz daha meslekte deneyim ya da profesyonel yaşam ele alınıyordu. Ama günümüz dünyasında sadece profesyonel yaşam değil, aynı zamanda bireylerin sosyal yaşamları da veya da bu ikisi artık günümüzde birbirine çok karışmaya başladı. Sosyal yaşam, işte evde çalışma, uzaktan çalışma ile birlikte iş yerinde miyiz?
Evet.
Kendi hayatımızda mıyız? Bunların birbirine karıştığı, evet pandemide özellikle bunu biraz daha karıştırdı ki günümüz meslekleri biraz daha zaman açısından karışık hale gelmeye başladı.
Özellikle pandemide.
Haliyle kariyer dediğimizde aslında bireyin bu kişisel gelişimi devam ederken hem mesleki anlamda hem sosyal alanda nasıl bir hayat süreceğiyle ilgili ve en önemlisi de yeteneklerine uygun olarak ve beklentilerine uygun olarak hem başarılı hem de mutlu olabileceği bir yol çizmesi. Aslında yol kelimesi burada çok kıymetli hale geliyor. Bir yol çizmesini tarif ediyor bugünkü tanımlar. Böyle bir yolculuktan bahsederken de çocukluk, hatta bebeklik dönemini ele almadan geçmek istemedik. O yüzden bugünkü katılımınız bizim için de çok kıymetli oldu. Tekrar hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Tekrar hoş bulduk.
Bugün şuna değinmek isteriz. Bir bireyin bebekliğinden itibaren, hani duyarız anne karnında dinlediği müziklerin bile etkisi olduğundan bahsedilir. Bu konuyu nasıl ele alabiliriz? Yani bir bireyin çocukluk ya da bebeklik döneminden itibaren yaşadıkları ya da ona sunulanlar kariyerini nasıl etkiler?
Şimdi Salih Hocam, aslında dediğiniz gibi ilgi yetenek dediğiniz şey doğumdan itibaren aslında kendini göstermeye başlıyor. Yani her çocuk doğduğunda aslında kendi normlarıyla doğuyor.
Hı hı.
Burada bizim için önemli olan şey özellikle öncelikle ailelerin, ki birincil aileler çocukla birebir etkili etkileşim içerisinde, ikinci olarak öğretmenlerin, yani okulun bu konuda Çocuğa destek olması bekleniyor. Bunu nasıl yapacağız biz? İlgi ve yeteneklerini erken yaşlarda, özellikle işte erken çocuk döneminde keşfederek bu noktada çocuğu bizim ne yapmamız gerekecek? Yönlendirmemiz gerekecek. Tabii buradaki asıl kilit nokta bu yönlendirmeler nasıl yapılacak? Ailelerin ve okulların özellikle bunu nasıl yapması gerektiği. Şimdi öncelikle şuna bakmak gerekiyor. Aile yaşantısı değişti. Yani artık çok yoğun bir tempo var. Anneler çalışıyor, babalar yoğun. Çocukların belki gün içerisinde en çok duydukları kelimelerden bir tanesi haydi kelimesi. Haydi okula, haydi servis bekliyor, işte haydi şimdi bale kursuna, haydi çıktık buradan şimdi tenis kursuna, hadi buradan çıktık şimdi işte gitar kursuna, piyano kursuna gibi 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 bu böyle devam ediyor.
Hep bir acelemiz var ve bizim acelemiz var, çocuklara da yansıyor.
Hep bir acele var. Hep bir acele var ve biz bu acele yüzünden zaten anda kalmayı, çocuğun da anda tutmayı çok fazla beceremiyoruz. Aslında çocukların bu noktada o anki duygularını göz ardı ediyoruz. Böyle bir süreç var şimdi. Hani eskiye kıyasladığımız zaman aileler çekirdek, yaşamlar yoğun, hayat birazcık daha zor. Çocuklar eskisi gibi dışarılarda değil, koşturmacı içerisinde değil, tabletlerle enerjisini atamayan bir nesil şu an bizim karşımızda. Ve bizim de şu anda tabii ki de buna yönelik bir şeyler yapmamız gerekiyor.
Burada bu nesil böyle çok nasıl denir teknolojiyle büyüdüğü için mesela bizim zamanımızda olmayan imkanlara sahipler.
Teknolojiyle büyüdü tabii.
Bu arada eskiden ebeveynine çok soru sorarak öğrenen nesil artık çok küçük yaşlarda arama motorları üzerinden, tabletten, hatta işte çocuk parmak iziyle açıldığını bildiği için tableti belki ebeveynin parmağını da dokundurmak suretiyle kendi işini kendi çözerek teknolojiye çok rahat erişebiliyor.
Evet. Evet. Tabletten. Evet. Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
Yani bilgi dediğimiz şeye erişiyor.
Erişebiliyor. Evet.
Siz biraz önce duygudan da bahsettiniz.
Evet, evet.
Kaçırdığımız şey belki o kısmı.
Evet. Yani aslında işte şimdi mesleki kariyer diyoruz, meslek seçimi diyoruz. Evet, meslek seçimi erken yaşlarda mesleklerle ilgili farkındalıklar ve çocukları yönlendirmelerimiz de ileriki yaşantılarında aslında ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Ama tabii ki de bunları yaparken yani biz ileride bizlerin, yani yetişkinlerin meslek hayatlarında, kariyer hayatlarında başarılı olmalarını ve gerçekten iyi bir meslek, kendilerine uygun meslek seçmelerini istiyorsak bir kere çocukların bu sosyal duygusal yeterliliklerini, sosyal duygusal becerilerini göz ardı edemeyiz. Neden edemeyiz? Şu anda çocuklar isterse işte okulda, işte ileride, işte yaşamlarında başarılı olmanın en temel nedeni onların sosyal duygusal gelişmişlikleri. Çünkü neden? Bu kazanımlar erken çocuk döneminde bizim bunlara verdiğimiz bu kazanımlar 20-30 yıl sonra onların her anlamda sağlıklı beden anlamında ve ruh anlamında onların karşılarına çıkıyor. Yani şunu diyebiliriz aslında çok net bir şekilde. Erken yaşlarda çocuklara verdiğimiz bu sosyal duygusal gelişmişlik işte onların ilerideki meslek yaşamlarında ve kariyer yaşamlarında başarılı olmalarını sağlıyorlar aslında.
Yani bir temel oluşturuyor.
Bu bir temel ama bu tabii tek başına yeterli mi? Tabii ki de hayır. Şimdi öğrenmeye duyulan ilgi sadece akademik becerilerle tek başına etkili değil. Hani belki 20. yüzyılda şunu söylüyorduk. Bir 3R vardı. Yani okuma, yazma, aritmetik. Yani bu beceriler tek başına yeterli diye görülüyordu. Ama artık 21. yüzyılda girdiğimiz zaman Akademik becerilerin artık tek başına iş yaşamında, mesleki yaşamda etkili olmadığı ve yeterli olmadığını karar verdik. Yani bunu zaten gözlemledik. O yüzden bunlarla ilgili birçok revizyonlar yapıldı. Yani
Zannedersem bu daha sonra da kazanılabilecek bir şeyler.
tabii, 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 tabii.
Yani bu tür bilgiyi iş yerinde de edinebilir ya da daha doğrusu bilgiye erişmenin yaklaşımı da değişti bugünümüzde.
Kesinlikle değişti ve bu noktada yönlendirmeler de değişti. Yani işte bu sorumluluk hissi gibi, duygu kontrolü gibi. Bunlar nedir? Bunlar böyle gibi daha makro karakteristik özellikler. Bunlar artık başarı göstergesi olarak kabul edilmeye başladı. Bizim bu dediğimiz işte bu küçük daha makro karakteristik bir sorumluluk alma gibi, işte iletişim gibi, duygularımızı kontrol etme gibi bunlar çok önemli. Şimdi bu 20. yüzyılın son dönemlerine kadar işte okulda, işte hayatta işte başarılı olmanın en önemli nedenlerinden bir tanesi bilişsel zeka olarak görülüyordu.
Hı hı.
Yanılıyor muyuz? Yani bilişsel zeka yüksek olan, IQ'su yüksek olan işte iş yaşamında her şekilde başarılı olabilir. Peki son döneme baktığımızda IQ'su yüksek olsa da kişilerin iş yaşamlarındaki başarı oranlarının %1 ile %20 etkilendiği ortaya çıktı. Ama kişilerin bu dediğimiz duygusal zeka dediğimiz boyutları, işte duygu kontrolleri, iletişim becerilerinin iş yerlerindeki başarı oranlarının %47 kadar etkilediği ortaya çıktı. Şimdi bu çok ciddi bir rakam.
Bu çok ciddi bir oran ve fark açıkçası.
Çok ciddi bir oran fark. Ama burada tabii şunu demek istemiyorum asla. Bu da böyle anlaşılmasın. Yani duygusal zeka, bilişsel zekandan daha ön plandadır. Yani IQ göz ardı burada etmiyoruz. Burada önemli olan ne? Burada önemli olan erken çocuk döneminden itibaren duygusal zeka ile bilişsel zekanın orantısal olarak ilerletilebilmesi. Yani aslında ikisinin barışık bir şekilde ilerleyebilmesi. Bu çok önemli.
Burada zannedersem çocukken, öğrenciyken ilkokulda hep duyduğumuz bir şey vardı. Hocalarımız anlatırken derlerdi ki tahtaya bir rakamı ve sıfırlar çizerlerdi. İşte baştaki bir kişiliğinizdir.
Hı hı.
Sonraki sıfırlar eklendikçe orada başka bir şey anlatırlardı ama yine benzer bir konuda.
Evet. Hı hı hı.
Yani kısacası baştaki bir olmadığı sürece arkasına eklenen sıfırların anlamı olmadığı gibi.
Hiçbir anlamı kesinlikle olmuyor. Yani bizim asıl hedefimizin, evet.
Burada da benzer şey oradaki bir duygusal olgunluk ve kişilik midir?
Hı hı. Hı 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 hı.
Hani
Ya evet, yani tabii ki de yani bizim şimdi bunu sizin dediğiniz bire duygusal zeka desek devamında gelecekler belki de onun bilişsel zekasının yani bunun üstüne koyulacak, tamamıyla olacak.
tamamlayıcısı olacaklar.
Yani bizim buradaki asıl hedefimiz, burada şimdi kariyer diyoruz, meslek seçimi diyoruz. İleride bunların gerçekten doğru şekilde yapılabilmesi için bu iki farklı zeka içeriğinin birbirleriyle paralel olarak ilerlemesi gerekiyor. Yani bunların birbirini ne yapması lazım? Tamamlaması lazım. Eğer birbirini tamamlarsa işte biz burada başlangıç noktamızı En doğru şekilde ne yapmış oluruz? Başlatmış oluruz. Hiçbir şekilde biz başarı anlamında, kariyer anlamında, meslek anlamında sadece bilişsel becerileri ve IQ'yu göz önüne alamayız. Bunun yanında sadece akademik beceriler değil bakın. Şimdi aileler hep bunu düşünüyor. Diyorlar ki akademik beceriler oluşsun da hani bir şekilde sosyal duygusal beceriler geri planda gelir. Hayır, gelmiyor.
Ben de şimdi onu detayına girecektim.
Maalesef ki sosyal duygusal becerilerin yetersizliği, üzgünüm ki akademik becerileri de geri plana çekiyor. Yani başarıyı düşürüyor. Ama sosyal duygusal becerilerin artması başarıyı arttırır. Ama bunun düşmesi başarıyı maalesef ki düşürür. Bir de böyle olumsuz etkisi vardır.
Yani biz şimdi başlangıç olarak şunu söyleyebiliriz o zaman. Bir öğrencinin kişisel gelişiminden ya da bir gencin yetişmesinden bahsediyorsak toplumsallaşması, sosyalleşmesi üzerine bir şeyler ekleyecekse önce duygusal olarak kendisini bir bütün halde sağlıklı bir şekilde yetişmesi gerekiyor.
Hı hı hı. Hı hı. Evet. Kesinlikle.
Bu ailede kazanılıyor. Peki biraz önce de giriş yapmış olduğunuz bugünün ailesinde, bugünün toplumunda, aile yapısında dünün toplumuna göre neler değişiyor da biz bu konuda acaba bu konu yeni mi keşfediliyor?
Hı hı.
Yoksa dün duygusal yapıya daha fazla değer verilirken biz bugün geri mi gidiyoruz bu konuda? Neler değişti hocam?
Aslında şöyle, yeni fark edilen bir şey değil. Yani duygusal ve sosyal gelişimin ne kadar önemli olduğu hep söylenen bir şeydi. Ama aslında çok etki yaratan şu oldu.
Bilinen bir şey.
Son dönemlerde özellikle iş yaşamında bu sosyal duygusal yeterlilikleri ve becerilere çok fazla önem verilmeye başlandı. Ve mesela son dönemlerde hatta TÜSİAD'ın bununla ilgili çok önemli bir rapor ortaya çıktı. Ve mesela Aspen Enstitüsü vardır ve bu çok önemli bir enstitü. Bu bir rapor yayınladı ve raporda şu söyleniyor aslında. Deniyor ki 10 işverenden 8'i demiş ki yani sosyal duygusal becerilerin organizasyon başarısıyla çok yakından ilişkisi olduğunu söylemiş yani. Ve bu anlamda demiş ki adaylarda en çok istediğimiz özellik bu demiş. Teknik bilgiden ziyade. Ama bizim adaylarda en zor bulduğumuz yetkinlik de bunlar demiş maalesef ki. Yani bu yetkinlikleri biz adaylarda göremiyoruz demiş. Yani sadece teknik bilginin olması bizi organizasyon olarak bir başarıya götürmüyor demiş. Mesela bununla ilgili yine bir Dünya Ekonomik Forumu yapıldı.
Hı hı.
Ve iş yerlerinde işte hangi meslek grubunun ne ait hangi iletişim becerileri, işte takım çalışmaları, problem çözme becerileri, yaratıcı düşünme, bunları ne kadar göz önüne aldıkları soruldu. Yani özellikle ünlü iş adamlarına, CEO'lara ve şunları söylüyorlar, diyorlar ki yani 900 üst yöneticiyle görüşmüşler bununla ilgili. Siz öncelikle neye önem veriyorsunuz? Demiş ki hani özellikle iletişim becerisi ve problem çözme becerileri önemli olan kişileri, yani bu yetkinliğe sahip olan kişileri biz organizasyonumuza dahil etmek istiyoruz.
Fark yaratacak ve ileriye taşıyan yaklaşım bu oluyor tabii.
Evet. Çünkü sadece IQ'sunun ya da teknik bilgisinin olması bizi bu noktada çok ileriye götürmüyor. Çünkü neden? Takım çalışması için, işbirliği için ne gerekiyor? Tabii ki iletişim becerisi gerekiyor, problem çözme becerisi gerekiyor. Ve buna da günümüze baktığımız zaman üzülerek söylüyorum, problem çözme becerilerine şu anda kişiler sahip değiller. Çünkü bu çocukluktan gelebilen bir şey.
Gelen.
Çünkü hep evet öğrencilerimiz de.
Biz aslında bunu üniversitede de gözlemliyoruz. Yani üniversitede öğrencilerimize baktığımızda iş hayatının bu beklentisi çok da garip kaçmayacaktır.
Hı hı, hı hı. Evet.
İki tane değişken var. Bir tanesi bizde verdiğimiz eğitimin aslında üniversitede dahi olsa ne kadar temel eğitim olduğunu, bunun çok fazlasını sektörde öğreneceklerini söylüyoruz ki sektör genelde iş hayatı siz bize potansiyeli olan öğrenciyi yönlendirin, biz geliştiririz deyip kendi kurumu içinde zaten artık sistemler de öğrenen sistemlere döndüğü için makinaların bile öğrenip kendini geliştirdiği bir yerde çalışanı kendi geliştirmek istiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tabii.
Bizim gözümüzün önünde de cereyan eden örnekler bireysel olarak her birinin potansiyeli olan ve bireysel başarıya ulaşan gençleri yan yana eklediğimizde normalde bize sinerji öğretilirken 2 artı 2 5 diye öğretirlerdi.
Hı hı.
Ama şimdi iki genci yan yana koyduğunuzda daha uyumlu, daha fazla iş üretmek yerine bireysel verimlerinin düştüğünü, birlikte çalışamadıklarını ve sorun yaşadıklarını görüyoruz.
Kesinlikle öyle. Evet. Evet. Evet.
Sanırım bu sorun iş hayatında da uyumsuzluk olarak devam ediyor.
İş hayatında uyumsuzluk, takım çalışmasının olmaması, işbirliğinin olmaması, iş hayatındaki olumsuzlukların olması. Çünkü deniyor ki biz %90 sosyal duygusal becerileri, yeterlilikleri sahip kişileri almak istiyoruz. Ama bunları almakta da çok zorlanıyoruz. Bunda çok zorlanıyoruz diyor birçok üst düzey yönetici bu noktada. Çünkü onlar için hani biz şunu düşünüyoruz ama akademik becerisi çok iyi, evet teknik bilgisi çok güzel, evet çok güzel yerden mezun olmuş, evet 3 dil biliyor, 5 dil biliyor her neyse ama aldığınızda bunu iyi bir organizasyon, iyi bir şirket içerisine soktuğunuzda maalesef ki başarı oranlarının düşük olduğunu da gözlemleyebiliyorsunuz.
Hı hı.
Bunun sebebi ne? Dediğiniz takım çalışması, dediğiniz işbirliğinin olmaması, dediğiniz problem çözme becerilerinin geliştirilmemiş olması. Şimdi bir bakıyoruz, öğrencilerimize ben bakıyorum bir akademisyen olarak, problemleri çözemiyorlar. Neden? Çünkü şu zamana kadar hep problemlerini onlar için birileri çözmüş. Belki de ailelerin en büyük hataları burada bu oluyor aslında.
Evet, ben buna biraz değinmek istiyorum. Yani şey anlamında bizim gençlerimizin potansiyelleri olmasına rağmen bir şey geliştiremiyor olmalarında bir sebep olması lazım.
Kesinlikle. Evet.
Evet, biz günümüzde eğitimciler eğitim ve öğretim kavramında acaba öğretime çok mu odaklandık? Eğitim geride mi kaldı diye tartışıyoruz da.
Kesinlikle.
Fakat ben aile kısmına sizin işaret ettiğiniz yere biraz daha odaklanmak isterim.
Hı hı.
Ailelerin çocukları için düne kıyasla daha az önemsediğini kimse söyleyemez. Her nesil çocukluğunu çok önemsiyor, çok ilgileniyor, daha duyarlı belki.
Kesinlikle hatta tabii. Daha duyarlılardı diyebiliriz tabii ki de.
Peki nerede yanlış yapıyoruz?
İşte en büyük yaptığımız yanlışlardan bir tanesi bu. Biz erken çocuk eğitimci olarak şunu söyleriz aslında. Çocuğun tek başına yapabileceği bir işe asla müdahale etmeyin. Bırakın çocuk bu işi tek başına yapabilsin. Ya bu zaman bile alsa, bu saatler bile alsa bırakın o yemeği atıyorum tek başına yiyebilsin.
Yani hiçbir şekilde erken yaşlarda dahi çocuğun tek başına yapabileceği işleri bizlerin müdahale etmemesi gerekiyor. Onlara izin vermeliyiz.
Peki biz niye müdahale ediyoruz?
Çünkü neden müdahale ediyoruz biliyor musun? Şu ana geldiğimiz zaman. Çünkü acelemiz var. İlk başta konuştuğumuz şey, koşturmacı içerisindeyiz biz. Yani diyorsun ki ben bir çocuğu bir an önce bu yemeğini yedireyim ki ben başka bir işimle ilgilenebileyim. Siz onu kendi haline bırakırsanız çünkü o saatler alacak. Ama bizim acelemiz var. Sabah ben onu bir an önce giydirebileyim ki servisine yetişebilsin, okula gidebilsin, yetiştirebileyim. Hep biz bunu kendimiz yapmaya çabalıyoruz ve bu noktada çocuk sorumluluk almıyor.
Biraz kendimiz için de oluyor o zaman.
Problemleri çözmüyor. Çünkü neden? Biz zaten ebeveynler olarak onların adına bir şeyleri hallediyoruz, bir şeyleri çözüyoruz. Ve bu da buna gerek duymuyor, sorumluluk almaya gerek duymuyor.
O zaman çok enteresan bir paradigma var. Hani geçmişte çocuklarımızla bu kadar ilgilenemezdik. İşte biz çok kalabalık aileydik.
Evet.
İşte 5 kardeştik, 7 kardeştik. O yüzden anne babamız bizimle ilgilenemezdi diyen çocuklar.
Hı hı. Hı hı.
Ya da bizim zamanımızda geçim sıkıntısı çoktu. Öyle çocuğumuzu sevmeye vakit bulamazdık diyen ailelerde çocuk birçok şeyini istemeden de olsa kendisi yapıyordu.
Kendisi yapıyordu. Evet.
Ve biz bugün çocuklarımızla ilgilenip her şeylerine koşarken aslında çok enteresan başka bir zarar vermiş oluyoruz.
Evet. Evet. Yani aslında iyilik yapıyoruz derken aslında biz onlara üzgünüm ki kötülük yapıyoruz.
Bunu iyi niyette yapıyoruz ama.
Çünkü bütün diyoruz ya şu an aslında aileler duyarlı, ilgililer. Hepsi şey, ilgilerini, yeteneklerini keşfedelim, potansiyellerini keşfedelim, bunun üzerine gidelim ve bununla ilgili birçok şey yapalım istiyorlar. Ama bunu yapmanın şöyle yapıldığını düşünüyorlar. Kurstan kursa gezdirerek.
Onu diyecektim. Yetenek keşfi bugün çok meşhur olan bir şey.
Evet, evet,
Çocuğumun neye yeteneğini var bunu keşfetmek için ısrarlı bir şekilde kurslar, eğitimler nasıl keşfedeceğiz çocuklarımızı?
evet, evet. Evet, evet. Ya şimdi şöyle, evet çok çok kısa değinelim.
Belki 1-2 dakika buna değinerek toparlayabiliriz ya.
Şöyle, şimdi en önemlisi biz aileler olarak çok iyi gözlemciler olmamız lazım çocuklarda. Hani ilgi ve yetenekleri, meraklarını keşfetmek için. Bu gözlem dediğim gibi çocuk kendi normlarıyla zaten doğar doğmaz başlıyor ve bizim aslında kendimize ayak uydurmamızı bekliyor. Biz ona ayak uydurursak bu yetenekler ortaya çıkıyor ama biz ona ayak uyduramazsak bu yetenekler yok oluyor. Bunları nasıl gözlemleyeceğiz? En başta erken çocuk için diyorsanız oyun ortamında gözlemlemeniz lazım. Bakın her çocuğun bir oyuncağı oynayışı, bir oyun oynayışı birbirinden farklıdır. Bu arabayı bir ambulans yapar. Biri bu arabayı söker tekrar birleştirir. Biri bu arabayı tamir eder. Biri bu arabayı itfaiye aracı yapar. Biri bu bebekle oynarken ben doktorum diye oynar. Biri kıyafet yapar ben tasarımcıyım der.
Bugünün oyunları bile kurgulu. Şimdi düşünüyorum da çocuğun bir arabaya ambulans diye, hatta arabaya geçtim yani bir mandalla ona bir robot yapma gibi bir durum yok.
Evet, çok fazla. Tabii, tabii, tabii.
Çünkü hazır robotlar var, kitler var. Her şeyin hazırı ve kurgulu oyuncak hali.
Tabii, tabii. Yaratıcılıklarını öldürüyoruz biz onların bu noktada. Yani oyuncaklar da biz yapılandırmamış oyuncaklarla oynasınlar isteriz. İşte Legolar gibi. Yapılandırmış oyuncaklar çok fazla oynamalarını istemeyiz çocukların. Yaratıcılıkları ölmesin diye. Bizim dönemimizde geçmişe baktığın zaman yapılandırmış oyuncaklar çok fazla olmadığı için biz zaten keşfederek, yaratarak oynadık, öğrendik. Ama şu anki çocuklukta bu da yok.
Malzeme çok fazla, oyuncak çok fazla ama hepsi yapılandırılmış. Biz istiyoruz ki bu çocukları oyun ortamlarında, oyunlarıyla, kendilerine aldıkları rollerle, oyun ortamına katıldığınızda sizlere verdikleri rollerle, oyuncakları yükledikleri anlamlarla siz çocuğu çok rahatlıkla gözlemleyebilirsiniz. Ve zeka alanları. Biliyorsunuz çoklu zeka denen bir şey var.
Ben onu diyecektim. Yani biz duygusal tarafa dikkat çekmiş olduk.
Evet. Evet.
Diğer taraftan bu işaret ettiğiniz çocuğun gerçekten iyilik yapmak adına yapmamız gerekenler de önemli.
Evet. Kendi. Evet, evet.
Peki toparlayacak olursak bitirirken biz çocukların yeteneğini keşfetmek istiyoruz ya. Yani bugün bir mesajımız olsa ailelere ne demek isterdiniz?
Ailelere şunu demek isterdik. Biz işte biraz önce dediğim şeye hemen kısaca onu söyleyeceğim. Zeka tek değildir. Zeka birçok alandadır. Her çocuk belli bir alanda zekaya sahiptir aslında. Tek bir zeka yoktur. Aslında IQ denilen şey, bunun sayısallaştırmasını biz çok doğru bulmuyoruz.
Oraya çok odaklanmanın bir açıkça anlamı yok.
Evet, odaklanmanın anlamı yok. Çocuğun farklı zeka alanını ailenin keşfederek bunu yönlendirmesi lazım. Bu çocuğun bedensel zekası mı güçlü? Tamam, öyleyse o zaman biz çocuğu spora yönlendirelim. Tamam, bu çocuğun diyelim ki müzikal zekası mı güçlü? O zaman biz bu çocuğu bir enstrüman çalmaya yönlendirelim. Yani şunu yapmaya çalışmayalım. Spora da gitsin, işte müzik kursuna da gitsin, resim kursuna da gitsin. Hayır, bu çocuğun yeteneği hangi alandaysa onu yönlendirelim. Ve bütüncül çocuklar yetiştirelim. Bu nedir? Bunu, evet, yani hep biz bunu söylüyoruz.
Bütüncül çocuk. Evet.
Bütüncül çocuk felsefesi. Çünkü son dönemde özellikle OECD ülkelerinin yaptıkları toplantılar var akademisyenlerle beraber ve burada şunu söylüyorlar. Geleceğin çocukları bütüncül çocuklar ve bütüncül çocuk felsefesiyle çocukların yetiştirilmesi gerekiyor. Peki bütüncül çocuk ne demek diyeceksiniz şimdi bana. Bütüncül çocuk şu, 21.
Evet.
yüzyıldayız. Bu yüzyılın zorlukları baş edebilen, bu potansiyeli işte kazanmış olan çocuklar, bilişsel, sosyal, duygusal anlamda becerilerin dengeli bir şekilde sahip olan bireyler de bütüncül çocuklar. Eğer biz bunu yapabilirsek eğer, işte dediğimiz bu mesleki gelişim, kariyer gelişim dediğimiz noktada çocuk gerçekten istediği yerde olur ve otomatikman ne olacaktır? Başarı da beraberinde kendini ne yapacaktır?
Beraber gelecek.
Getirecektir. Bu çok önemli.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim Salih Hocam.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.
Bugün özellikle işin aile kısmı bizim için kıymetliydi ve erkencocukluk kıymetliydi. İşaret ettiğiniz gibi dileriz bahsettiğiniz o bütüncül çocuk aynı zamanda bir dengeyi de işaret ediyor. Zaten hayatta hep bazı zıtlıkların dengesinden oluştuğu için sağlıklı bir kariyerin de iyi bir denge üzerine kurulu olması şaşırtıcı değil ama aile yapısındaki bu paradigmalardaki değişimler, iyilik yaparken yaptıklarımız konusundaki işaret ettikleriniz çok kıymetliydi.
Kesinlikle bir denge. Evet.
Bir kariyer kafası programımızın daha sonuna geldik. Eğitim Fakültemizden Doçent Doktor Burcu Özdemir Beceren hocamız bizimleydi. Tekrar teşekkür ediyorum katılımınız için.
Ben teşekkür ederim hocam.
Sağlıcakla kalın. Görüşmek dileğiyle.
İyi günler.